Bir diğer hususta e, geçen hafta başı itibaren bayramdan önce başlamıştı Ç K S işlemlerimiz. Yani mazot gübre desteği, toprak analiz desteği başvuruları başladı. İşte e, alan bazlı gelir desteği mi bu? E, hayır, alan bazlı gelir desteği değil ancak e, Ç K S işlemlerini, mazot gübre e, işlemlerini yapmayanlar alan bazlı gelir desteğinden yararlanamayacaklar. E, biz bu meyanda da Tarım Bakanlığı'na buradan e, sesleniyoruz. Diğer oda başkanlarım aynı şekilde sesleniyorlar. Bu coğrafyada e, toprak e, kaymakta, erozyona gebe durumdayız. E, bununla birlikte bu bölgede, özellikle bu bölgede e, alan bazlı gelir desteğinin e, sürdürülmesi gerekmekte. Hatta kanunlaşmasını biz talep ediyoruz. Bununla e, birlikte e, her türlü bilgi, her türlü e, yardım isteyen çiftçilerimize de burada e, mesai saati dahilinde, hafta sonlarda dahil olmak üzere elimizden e, ne geliyorsa yardım etmeye çalışıyoruz. Alan bazlı gelir desteğinin devamı eğer gelirse bu Ç K S'sini, e, mazot gübre desteği, analiz e, desteğini e, başvurularını yapması lazım. E, çiftçi kayıt sistemine Ç K S'sini yapması lazım çiftçilerimiz. Atıyorum siz yapmadınız, hiçbir işlem yapmadınız. Buradan işte gurbete gittiniz, işinize gücünüze e, baktınız. E, adam sen de dediniz, gale almadınız. E, bu sefer e, alan bazlı gelir desteği geldiğinde bunu alamazsınız. Faydalanamazsınız bundan. Dolayısıyla alan bazlı gelir desteğini alabilmesi için e, vatandaşlarımızın Ç K S'lerini yaptırmaları e, gerekmekte. Çiftçi kayıt sistemini de e, çok böyle yabana atılacak e, durumda değil. Niye? E, on beş lirayı buluyor e, çiftçi başı destek. Dönüm, dönüm, dönüme on beş lirayı buluyor. E, bu azımsanacak bir rakam değil. on dönüm yeri olan bir vatandaşımız yüz elli lira eline para geçiyor. yirmi dönüm yeri olan bir vatandaşımızın da üç yüz lira eline para geçiyor. E diyeceksiniz ki yani bu çok yüksek meblağda bir para değil. Hayır, bence kayda değer bir para. E, yardımın e, azı büyüğü olmaz. E, alan bazlı gelir destek geldiğinde vatandaşın Ç K S'sini yapmış olması gerekmekte. E, alan bazlı gelir desteği e, öyle bir zamanda veriliyor ki e, tam böyle e, fındığa bakım, onarım yapılması gerektiği zamanda veriliyor ki o zamanı verilmesi zaten doğru. Bu da direkt fındığın verimini arttırmaya yarıyor. Ben e, alan bazlı gelir desteğin fındığın kalitesini arttırdığını, alan bazlı gelir desteğin fındığın randımanını arttırdığını, kilosunu arttırdığını düşünüyorum. Bunu gözlemledik. Biz bunu üç yıldır e, mühendislik hizmeti veriyoruz, e, danışmanlık hizmeti veriyoruz. Gittiğim arazilerde ve alanlarda da biz bunları görüyoruz.